Selamlar herkese, Burcu Babal ben. Umarım herkesin keyfi ve sağlığı yerindedir. Bugün sizlere koronavirüs karantina sürecinde okuduğum bazı kitaplardan bahsedeceğim. Maalesef uzun süredir konsantrasyon problemleri sebebiyle pek fazla kitap okuyamayan bir insandım. Neredeyse iki ayımı evde geçirdiğim bu karantina sürecinde yeniden kitap okuyabilmeye başladım ki bu da sanırım bu sürecin benim için en büyük pozitif katkısı oldu. Bu videoda da sizlere bu süreçte okuduğum beş kitabı tavsiye edeceğim. Bu kitapların hepsi sürükleyici, görece kısa diyebileceğimiz ve kolay okunan kitaplar. Spoiler vermek istemediğim için uzun uzun kitapların hikayelerinden bahsetmeyeceğim. Bu videoda en başından bunu da söylemiş olayım. Öyleyse başlayalım. İlk sırada Molière'in Cimrisi var. Bu aslında bir tiyatro oyunu. Ben Cimri oyununu izlememiştim ama ta ortaokul, lise dönemlerinden, edebiyat dersinden bu hikayeyi biraz anımsıyorum. E, o yüzden de okumak istedim. Fransız yazar Moliere tiyatro sanatına gerçekten büyük etkileri olmuş bir isim. Cimri oyunu da gerçekten çok komik bir oyunmuş. Ben bu kitabı elime aldım. Ters tutuyormuşum. Ben kitabı elime aldıktan sonra bir iki saat içerisinde okudum ve bitirdim. Bu sırada da bayağı kahkaha attım. Gerçekten çok komik bir hikaye, çok komik yazılmış bir hikaye. Karantina süreci geçip gittikten ve her şey normale döndükten sonra da tiyatro oyununu mutlaka izlemek istiyorum. İkinci sırada bir çizgi roman var. Eğer benim gibi siz de konsantrasyon problemleri yaşıyorsanız çizgi roman okumanızı tavsiye ederim. Çünkü konsantre olmak daha kolay oluyor ve çok daha sürükleyici oluyor hikayeleri. Daha çabuk içine giriyorsunuz hikayenin. Benim size tavsiye edeceğim çizgi romanın ismi Kayıp Bayan Finch Vakasının Ardındaki Gerçekler. Bu çizgi romanı doğum günü hediyesi olarak Gökhan'a almıştım. Daha doğrusu Gökhan'a <laughs> aldığım doğum günü hediyelerinden bir tanesiydi. Hikayeyi Neil Gaiman yazmış. Kısacık bir hikaye anlatılıyor bu çizgi romanda. Neil Gaiman sanki kendi başına gelmiş bir doğaüstü olayı anlatıyor gibi anlatmış buradaki hikayeyi. Ben Neil Gaiman'ın bu önünü arkasını bilmediğimiz kısacık bir zaman dilimindeki bir olayı anlatan hikayelerini çok seviyorum açıkçası. Aynı Partilerde Kızlarla Nasıl Konuşulur isimli çizgi romanında olduğu gibi. Şöyle kapağı tekrar göstereyim. İçerisinden de bir birazcık şöyle gösterebilirim sanırım. Üçüncü sırada bir polisiye kitap var. Bir bestseller. Aslında çoğunuz belki okudunuz, belki de ismini duydunuz. Paula Hawkins'in yazdığı Trendeki Kız isimli kitap. Bu kitap maalesef dün bir kazaya kurban gitti. Şöyle biraz Üzerine kahve döküldü. Hiç yapmadığım şeyler bunlar ama <laughs> dün böyle bir şey yaşandı maalesef. Ben bu kitabın özellikle yazım tarzını çok beğendim. Yine konsantrasyon sıkıntıları, odaklanma problemleri yaşayan kişiler için ben e, polisiye hikayeleri tavsiye ediyorum. Polisiye kitaplar her zaman bence daha kolay, okuması kolay e, oluyor ve daha sürükleyici hikayelere sahip oluyorlar. Bu kitapta da Rachel isminde bir kadın var. Kendisi her gün aynı saatte aynı trene biniyor. Trenden dışarıyı izlerken bir evin içerisindeki bir çifti e, görüyor her gün. İşte onlarla ilgili kendi kafasında kurduğu bazı şeyler var. Onlara bir hayat yakıştırıyor aslında diyebiliriz. Daha sonra bu çiftin başına bir şeyler geliyor. Rachel da kendisini bir şekilde bu olaylara dahil olmuş buluyor. Kitabın yazım tarzını çok beğendim. Neden olduğunu söylemeyeyim. Bu da spoiler olabilir belki. Bu arada kitabın bir de film uyarlaması var. Onu da e, izlemeyi düşünüyorum. Dördüncü kitabımız bir klasik. Jules Verne'in seksen Günde Dünya Gezisi isimli kitabı. Eskiden bu kitabın adı seksen Günde Devri Alem idi. Şu anda seksen Günde Dünya Gezisi ya da seksen Günde Dünya Turu diye e, koymuşlar kitabın ismini, bu şekilde değiştirmişler. Bence Devri Alemken daha <laughs> güzeldi ismi. Neyse, çocukluğumda okuduğum bir kitap. E, aklımda bu kitaba dair bazı kalan sahneler vardı. O yüzden tekrar okumak istiyordum. Oturdum okudum. Hakikaten çok sürükleyici ve yazım tarzı olarak çok eğlenceli bir kitap. Hiç böyle bir şey beklemediğimi söyleyebilirim. Bir İngiliz beyefendisi başka İngiliz <laughs> beyefendisi arkadaşlarıyla girdiği bir iddia sonucu seksen günde dünya turuna çıkmaya karar veriyor. E, yıl bin sekiz yüz yetmiş iki bu arada. Bunun hikayesini dinliyoruz. Hikaye İngiltere'de başlıyor, Hindistan'a, oradan Uzak Doğu'ya, oradan da Amerika'ya, oradan tekrar İngiltere'ye şeklinde devam ediyor. Çok sürükleyici, macera dolu bir hikayesi var. Bu kitabın yazıldığı döneme rağmen nasıl bu kadar ırkçı <laughs> olmaması da beni şaşırttı açıkçası. Bu arada ben de hiç beklemediğim bir anda sürpriz bir şekilde yirmi otuz dakika içerisinde hazırlandığım bir seyahate çıkarılmayı <laughs> çok istiyorum. Onu da buradan belirtmiş olayım. Ve son kitabımız, son kitabımız da bir çizgi roman. İsmi Portekiz. Cyril Pedrosa tarafından yazılmış ve çizilmiş bir çizgi roman bu. Portekiz benim hayatımda okuduğum en güzel çizgi romanlardan bir tanesi. Hem hikayesi hem de çizimleri olarak. Zaten Portekiz'i de çok seviyorum.
En sevdiğim, en çok yaşamak istediğim ülkelerden bir tanesi özellikle Porto şehri. Bu kitabı Bozcaada'dan ikinci el olarak almıştım. Dediğim gibi hem hikayesine hem de çizimlerine bayıldım. Simon isimli bir yazar var hikayenin içerisinde. Kendisi hayattan zevk almamaya başlamış bir insan. Bir şekilde Portekiz'e kısa bir seyahati oluyor. Kendi kökleri de Portekiz'e dayanıyor zaten. Ve bu seyahatin sonrasında kendi çocukluğuna dair bir şeyler, anılarını tekrardan anımsamaya başlıyor. Kitabın anlatmakta zorlandığımız bazı hislerimizi çok güzel ifade edebildiğini düşünüyorum. Sanırım beni de en çok bu yüzden etkiledi. Kitabı o kadar çok sevdim ki bitmesin diye <laughs> kitabı okumaya ara verdim. Sanırım bundan sonraki yaşamımda da ara ara açıp bakacağım, bazı kısımlarını tekrar okuyacağım bir kitap haline geldi. Çizimlerini beğendim derken şöyle içerisinden belki birkaç bir sayfa falan gösterebilirim diye düşünüyorum. Eğer çizim yapıyorsanız, hani illüstrasyonla ya da işte çizimle vesaire uğraşıyorsanız da bu kitaba mutlaka bir göz atın derim. Bu çizgi romana daha doğrusu. Evet, bunlar benim bugün size tavsiye etmek istediğim kitaplar idi. Bilmiyorum aralarında okuduklarınız var mı? Varsa eğer yorumlarınızı, sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen yorum bırakın. Eğer okumadıysanız da umarım bir şekilde size ilham vermiştir. Bunların arasından seçer, okur ve beğenirsiniz bu kitapları da. Son birkaç gündür hayat biraz beni zorluyor. Keyfim de pek yok açıkçası. Umarım bu videonun izlenmeleri çok olur ki bu da bana biraz moral olur. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer henüz kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Gelecek videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Güzel günler diliyorum herkese.